Herkese yeni bir günden, yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağmur. Ee, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmek istediğim ama bir türlü konuyu nasıl toparlayacağımı <laughs> bilemediğim için çekemediğim bir videoyu çekeceğiz. Kahvemi aldım. Biraz diş ağrısıyla, biraz da dışarıda yağmurla. <laughs> Bunların eşliğinde e, dedim ki bu videoyu artık çek. Bunu artık bitir. <laughs> E, çok erteliyorum. Hem iş yoğunluğundan hem kendi böyle e, gribal enfeksiyonlarım, <laughs> hastalıklarım için böyle video çekemiyordum gerçekten. Hani bir şeyim yoktu. E, kendimi moral motivasyonumu <laughs> toparlayamadığım için kısacası videoyu çekemiyordum. Şimdi başlıktan da anlamış olacağınız üzere A D S, ağız ve diş sağlığı hakkında bilinmesi gereken gerçekler. Ee, dışarıdan size nasıl gösteriliyor ama aslında ne? Klinikte her şey mükemmel gösteriliyor. Ben gösteriyorum. Atıyorum işte başka e, bölüm mezunu arkadaşlarımız gösteriyor veya söyleniyor. Ama aslında ne? Bunların hepsini size açıklayacağım. Hepsi gün yüzüne çıkacak <laughs> arkadaşlar. Hazır olun. Neden böyle bir video çekme gereğinde bulundum? Şimdi diyeceksiniz ki ne oldu? Bölümden soğudun mu? Ne oldu? Bölümde ne değişti? Sen çok seviyordun. Hala çok seviyorum. Hiçbir şey değişmedi. Ee, aslında her şeyi size gösterdiğim gibi. Yani e, ben hala bölümümü çok seviyorum. Yani hiçbir sıkıntım yok. Gerçekten. <laughs> Yani bilmiyorum, bazılarınız için evet bölüm hoş gelmeyebilir. Belki bazılarınızın gözünde evet bölüm hala e, rövanşta değil mi diyeyim, popülerliği yok mu diyeyim. Artık her neyse siz bunu nasıl adlandırıyorsunuz ama benim gözümde hala bölüm bence gayet güzel. Yani tabii ki de bu çalıştığınız yere bağlı bir şey. Çalıştığınız ekip arkadaşlarınızla, hekimlerinizle, çalıştığınız kurumla alakalı bir şey. O yüzden e, bence dikkat edilmesi gereken böyle belli başlı noktalar var diye düşünüyorum. Onlara dikkat ettiğiniz sürece e, bu bölümde mutlu olacağınızı düşünüyorum. Şöyle bir defterim var, biliyorsunuz <laughs> bu defteri çoğunuz. Ee, geçenlerde size bir soru kutucuğu bıraktım ve dedim ki bölümde bilmemiz, ya bölümde bilmemiz gereken gerçekler nedir? Tecrübeli arkadaşlardan e, birkaç işte ne bileyim örnek istedim. Ben de çoğunu yazdım. Şu şekilde bir buçuk sayfalık e, şeyleri geçirdim. Elediğim şeyler de oldu. E, hani hepsi aynıydı, o yüzden eledim. Şimdi kendim ilk önce e, belirtmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Bölümümüz iki yıllık. iki yıllık bir üniversiteden mezun olduğunuz sürece ünvanınız ağız ve diş sağlığı teknikeri.
diye geçiyor. Ee, ağız ve diş sağlığı asistanı değil, diş hekimi asistanı değil, ağız ve diş sağlığı teknikeri diye geçiyor. Şu kulaktan duyma hani şeyleriniz olabilir. Diş hekimi asistanı kesinlikle değil. Ee, şöyle, genelde asistanlar ne diye programlandırılıyor? İşte e, çırak usta ilişkisiyle bu kliniğe başlamış olan arkadaşlarımıza genellikle asistan ünvanı e, veriliyor. Ama eğer sen iki yıllık bir tekniker bölümünden tekniker ünvanı alıp mezun oluyorsan sen ağız ve diş sağlığı teknikerisin artık. Sen teknik bilgilerin hepsine artık sahipsin. Bunda bir emin olalım. Lütfen beni diğer arkadaşlar da yargılamasın. Ee, ama ben olanı burada söylemek zorundayım. Bunu kendi e, blog hesabımda da söylüyorum. Kişisel hesabımda da e, beni takip edenler var. Orada da söylüyorum. Bu konu böyle. İki yıllık bölümden mezun olduğunuzda ağız ve diş sağlığı teknikeri olarak ünvan kazanmış oluyorsunuz. İş başvurularında da çoğunlukla göreceksiniz. Ya diş hekimi asistanı arıyorlardır ya da iki yıllık bölüm mezunu ağız ve diş sağlığı teknikeri olarak arıyorlardır. İkisi çok farklı şeyler. E, kliniğe gittiğiniz zaman, başvurduğunuz zaman da eğer sen diş hekimi asistanıyım dersen, eğer çırak usta ilişkisiyle bir eğitim aldıysan sana ona göre bir muamele yapılır ama diş hekimi teknikeri olarak bir e, başvuruda bulunursan sana ayrı bir muamele yapılır. Çünkü ikinizin maaşları farklıdır. Çünkü ben diplomalı bir asistansam e, diplomasız bir asistanla alabileceğim maaş farkı belli başlıdır. Yani ben böyle gördüm, bu şekilde biliyorum. E, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum bu arada. E, belli farklı tabii ki de e, şeylerimiz oluyor, kademelerimiz oluyor. Bunu söylemek istiyorum ilk öncelikle. Dediğim gibi lütfen alınma, gücenme olmasın. Burada doğruları <laughs> söylemek zorundayım. E, ki hareket edeceğimiz, ilerleyeceğimiz yol ona göre olsun. Beni bu zamana kadar tanıyorsunuz. Neredeyse bir üç yıllık bir <laughs> YouTube ve Instagram geçmişim var. Bu zamana kadar e, hepsi de doğruları yöneltmeye çalıştım. Yine doğruları söylüyorum. E, bu isim, lakap konusunu geçtiğimize göre diğer soruyu söylemek istiyorum. Çalışma saatleri asla doğru değildir. Şöyle diyelim. Eğer bir iş yerine girdiniz, altı buçuk son dediler, dokuz buçuk altı buçuk dediler saatleri. En basitinden söylüyorum. dokuz buçukta işleme başladım veya ne bileyim dokuz buçukta kliniğe geldim. Saat onda işlem almaya başladım ve çıkış saatin altı buçuk. altı buçukta hastan varsa, e, hasta içerideyse ve sen işlemdeysen, koltuktaysan, aa saat altı buçuk oldu ben bırakıyorum çıkıyorum diyemezsin, asla diyemezsin. E, o hasta bitecek, o saat uzayacak, yediye uzayacak, yedi buçuğa uzayacak belki de, ya da şöyle bir durum olabilir. Saat altı ama altı buçuğa hasta yazma durumları olabiliyor, yazıyorlar. Yani e, bence bu bölümde çıkış saatinin ucu her zaman açıktır.
Gerçekten her zaman ucu açık bir saat dilimine sahip bence bu bölüm. Ee, ben neredeyse üç buçuk yıldır çalışıyorum bu bölümde. Bu arada bir yandan da şeye bakıyorum. <laughs> Yukarıdan kliniğin bildirimlerine hastam geldim gelmedim. Kusura bakmayın o yüzden. Ee, bayağı uzun demeyeyim de yani uzun bir süreçtir bu bölümdeyim. Çok böyle e, nadir herhalde ben saatinde <laughs> çıkmışımdır. Çünkü altı buçukta çıkacaksam o yedi olmuştur, yedi buçuk olmuştur. Gerektiğinde saat dokuz bile olmuştur arkadaşlar. Hasta bu uzayabiliyor. Hastaya şey diyemiyorsun. Ya ben benim saatim ne oldu? Mesaim ne oldu? Simay aşkı babay <laughs> diyemiyorsun asla. O yüzden e, kliniğin bence giriş saatine odaklanın. Çıkış saati biraz muallak olabiliyor. Özel sektörde bu e, biraz oynayabiliyor. Tabii ki de çıktığın saatlerde oluyor, olmuyor değil. Benim mesela şu an çalıştığım yerde çok fazla hasta sarkması, hasta uzaması olmuyor. Yani planlamayı genelde ona göre yapıyorlar. Son hasta alma saati vardır. E, altı buçukta çıkacaksan mesela eğer sekizci bir arkadaşım varsa ona devretme durumumuz oluyor. on bir sekiz çalışıyorum. Bir de dokuz buçuk altı buçuk çalışıyorum. O yüzden çok fazla böyle bir hasta hastada kalma, geç çıkma durumum olmuyor. Diğer sorumuza geçelim. Ee, gerçekten özel süründürüyor ama öldürmüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, özel sektör biraz bunu kabullenmeliyiz bence. Her sektörde, her branşta özel sektör biraz yıpratıyor insanı, yaşlandırıyor. Bakın bana yirmi bir yaşındayım ama neredeyse bir otuzum varmış gibi. <laughs> Ee, özel, özel koşullar biraz zor, zorlamıyor değil gerçekten. Devlet tercih edebilirsiniz. Ben mesela bu sene girmeyi düşünüyorum. Daha hazırlanmadım ama Ocak, İnşallah bir Ocak ayı gelirse ben bir hazırlanma sürecine inşallah gireceğim. Deneyeceğim en azından yani. Ee, tabii ki de devleti seçip devlete atanabilirsiniz. Bu da çok apayrı bir düşünce. Diğer soru maaş. Arkadaşlar maaş e... <laughs> böyle bir ıı, yani. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, ağız ve diş sağlığı, evet, sağlık sektörü, diş. Dedim yani size bölüm tekniker mezunuyla işte çırak usta ilişkisi, e, asistan arasındaki işte farklar oluyor, iş başvurusunda olacak. Yani gerçekten diyorum. E, o şeyde bile o kadar maaş oynuyor ki ciddi anlamda söylüyorum. Mesela benim arkadaşım e, ameliyathane mezunu asistanlık yapıyordu işte yine kendi bölümünden iş bulana kadar. Onun aldığı maaşla benim aldığım maaş mesela arasında farklılıklar var. Yani çırak usta ilişkisiyle başladığınız bir yerle tekniker bölüm mezunu olacağınız diplomalı bir kişiyseniz alacağınız maaşlar çok değişiyor. Tabii ki de bunun içine bir deneyim de giriyor. E, deneyim için de hani böyle deneyim işin içine girince de tabii ki de maaş miktarları azalıp çoğalabiliyor.
Yani bir önceki videolarımda kesinlikle bahsetmişimdir. Kesinlikle maaşınızı siz belirliyorsunuz. Yani az alsanız da siz belirliyorsunuz, çok alsanız da siz belirliyorsunuz. Bazı şeyleri patronlarınıza diretmelisiniz. Kendinizi göstermelisiniz ki e, onlar da sizin farkınıza varabilsin. Gelelim diğer soruya. Önceden tüm malzemeleri dört çarpı dört hazırlanırsa o hasta net gelmez. Bu arada evet, bu A D S'nin bilinmesi gereken gerçeklerinden bir tanesidir arkadaşlar. <laughs> Size bir olay anlatayım. Geçen sabah e, saat on birde bir kanal hastam vardı. Ben de saat onda geldim. Hani erkenden hazırlayayım, işte rahat rahat kahvaltımı yapayım falan. Her şeyi eksiksiz hazırladım. E, hastamı bekliyorum falan. Son dakika hastam gelmeyeceğim dedi. <laughs> Yani şakasız bu arada. Ne oldu? Çöp oldu. Sonra akşamına hasta tekrardan aynı şekilde randevu aldı. Saat dörde randevu aldı. Ben bu sefer hazırlamayacağım. Gelirse hani o zaman şey yaparım ama büyük ihtimalle gelmeyecek dedim. Çünkü e, öyle bir yağmur yağıyordu ki bildiğiniz dolu yağıyordu yani. Instagram'da da paylaşmıştım hatta. Hasta geldi arkadaşlar ve ben hiçbir şey hazırlamamıştım. Hatta endomotorumun şarjı yoktu. Ee, <laughs> yani R V G açık değildi. Hiçbir şey hazır değildi gerçekten. Ve hasta geldi yani. Dolu yağıyor. Sabah günlük güneşlikken, özür dilerim. Hava günlük güneşlikken gelmedim. Saat dörtte dolu yağarken hasta geldi. Bu da bilinmesi gereken gerçeklerden bir tanesi. Kusursuz hazırla, hasta gelmez. O zaman ne yapıyoruz? Tüm malzemeleri her gün kusursuzca hazırlıyoruz. Sensiz doktor bir hiç. Yani umarım beni doktorlar izlemiyordur <laughs> gerçekten. Ya da doktorunuzun yanında beni izlemeyin. Yani evet. Bu konuya katılıyorum gerçekten. Eskiden nasıl çalışıyorlardı bilmiyorum. Yani hiç ağız ve diş sağlığı hastanesine gitmedim bu meslekten önce. Ama gerçekten biz hekimlerin eli koluyuz ya. Ben öyle düşünüyorum. Ben, herkes böyle düşünüyor büyük ihtimalle bu sorunun geldiğine göre. <laughs> Biz olmadan evet işlem yapabilirsin büyük ihtimalle ama işlem yaptıktan sonra ne yapacaksın? Veya öncesinde o aletleri hazırla, işte steril et, alet yıka. Ben hiç alet yıkayan hekim görmedim. Veya işte şey hazırlayan, hasta hazırlayan, hastanın önünü bağlayan, hastanın kreşuarını silen, e, hastanın randevularıyla ilgilenen, laboratuvarla konuşan. Yani biz yoksak arkadaşlar bence bilmiyorum. Biraz zor ya. Hekimlik bile zor yani. <laughs> Zor bir meslek denmiş. Evet. Kolay değil. Hiçbir şey kolay olmadığı gibi bu meslek de kolay değil arkadaşlar. Hangi meslek kolay? Onu geçtim, bir sağlık sektöründe çalışıyorsun ve biz sağlıkçılar olarak ne kadar zor bir süreçten geçtik. Hani pandemi olsun veya normal diğer bölümler açısından gerçekten zor bir meslek arkadaşlar. Kolay değil. Hiçbir zaman da kolay olmadı. O yüzden bunun bilincinde olarak bence bu bölüm seçilmeli.
Ne yaparsan yap memnun olmazlar. Hiçbir hekime veya hiçbir patronu memnun edemezsin. Ee, <laughs> şey gibi oldu ya, hani bu her şeyi eleştiriyormuşum gibi oldu ama evet, hiçbir şeyden memnun olmuyorlar ama kesinlikle bu hekiminle alakalı bir şey. Eğer hekimin gerçekten anlayışlı bir insansa ve e, her şeye hoşgörüyle yaklaşan bir insansa bence memnun olamayacağı bir şey yok. Veya, veya sen işini düzgün yapıyorsan yani memnun olmayacakları ne olabilir ki bilmiyorum. Tabii ki de illaki öyle hekimler vardır. Benim de öyle bir hekimim vardı bu arada. Önceki çalıştığım yerlerde. Ne yaparsam yapayım adamı memnun edemiyordum. Hep böyle bir yani çatık kaşlıydı adam ya. Gerçekten ona bir şey sormaya korkuyordum. Hani hasta geldi diyeceğim mesela. Ya hocam hastanız geldi, alabilir miyiz? Hani böyle korka korka çekine çekine söylüyordum. Hani aramda böyle bir şey yoktu, güven yoktu kendisine karşı. Ne söylesem bana kızacakmış gibi geliyordu. O yüzden kesinlikle e, bu mesele hekim ve üstlerinizle alakalı bir durum. O yüzden buna pek diyebileceğim bir şey yok. <laughs> Çok komik. Biliyorum deyip yırtı, yırtınacağına bilmiyorum de kurtul. <laughs> Ay gerçekten bu doğru ya. Hani bir şeyi bilip tüm yükümlülüğü üstüne alacağını bilmiyorum yani, hiç uğraşamam da git. <laughs> Bazen iyi oluyor gerçekten hani böyle bir şeyi bilmenin verdiği özgüven ama bazı şeyi böyle bildiğin zaman da her şey senin üstüne kalıyor ya, hani böyle tüm yükümlülük sende oluyor, o işin içinden çıksan çıkamıyorsun falan. Bazen böyle öf keşke bilmiyorum deseydim de hani kurtulsaydım. Bizim bu meslekte gerçekten yer edinmiş gerçeklerden bir tanesi. <laughs> Bazen ben de böyle bilmiyorum deyip kurtulasım geliyor. Hipo eşittir çamaşır suyu. <laughs> Evet, bu A D S'nin bilinmesi gereken gerçeklerinden bir tanesidir arkadaşlar. Hipo, bildiğiniz bu kanalda kullanılan temizleme irrigasyonu, çamaşır suyu. Çamaşır suyu arkadaşlar. Diğer soru. Bazen ahtapot olmayı isteyebilirsiniz. Evet, gerçekten öyle. Bir tane video var, hatırlıyor musunuz? Ee, Instagram'da bir şey, bir ara çok dolaştı. İşte hekim giriyor içeri, elinde kahvesiyle böyle. Günaydın arkadaşlar falan yapıyor. Asistanlar her taraftan koşuşturuyor, işte bir şeyler bulmaya çalışıyor, bir yandan hastayı almaya çalışıyor. O anlarda gerçekten şöyle dokuz tane kolumun olup <laughs> bir yerlere sıçramak istiyorum. Bazen şu iki kolum, iki elim bana yetmiyor arkadaşlar. O sırada da böyle çığlık atıp <laughs> her şeyi bırakıyorum. Bu arada şakasız yani. Çok böyle yeter artık deyip her şeyi bıraktığım zamanlar oluyor.
Çünkü işin içinden çıkamıyorum. Yani şey olarak gözüküyor Instagram'da, ya her şeyi hallediyor bu kız çok rahat falan gibi gözüküyor ama gerçekten öyle <laughs> değil. Bazen böyle çığlık atıp her şeyi bıraktığım çok oluyor. Sabrediyoruz. Dokuz kollu olduğumuzu hayal ediyoruz. Ne oldu Nurcan? Ne oldu Nurcan'ım?
Ne oldu bir şey? Hani video çekiyordu?
Çekiyorum.
Ha.
Ha.
Ben çiçeklerimi de çek. Görünüyor mu ben yok.
Görünüyor.
Ee, sen yayınlıyor mu?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Tamam. Hadi bay bay.
İyi, benden iyi bahset.
Tamam. Tamam. Tamam Nurcan'ım. <laughs> Ay yiyeceğim ya. Bizim temizlik personeli ablamız. Çok tatlı kendisi gerçekten. Her sabah storylerimi zaten görüyorsunuz. Neyse diğer soruya geçelim. Ne kadar kolay dense de zor bir meslek denmişti. Bunu tekrardan yazmışım. Hayır, kanallık bir dişi dolguyla kurtaramazsınız. <laughs> Bu arkadaşlar gerçekten bence dediğim gibi yine A D S'nin kabul edilmesi gereken gerçeklerinden bir tanesi. Özellikle hastalara söylüyorum. Hastalarım, o diş kanallıksa kanallıktır. Dolguyla kurtaramayız o dişi. Lütfen ısrar etmeyiniz. Bizi de boşuna oyalamayınız. <laughs> Başka işlerimiz var. Bazen böyle oluyor ya, hasta işte muayene olmak istiyor, geliyor, muayenesinde oluyor, işte hekimle konuşuyor. Ya hocam işte siz kanal dediniz ama dolguyla kurtaramaz mıyız? Kardeşim dolguyla kurtulabilse biz niye kanal diyelim ona? Hani niye diyelim? Tamam, bazı işte yerler para almak vesaire umuduyla söyleyebilir ama bence işini düzgün yapan bir hekimse meslek adabıyla kalkıp da ona kanal demeyeceğini düşünüyorum. Ee, diğer sorum, soru değil aslında, ya hiçbiri soru değil, hepsi böyle bir şey. Tecrübeye bağlı gerçekler. Her şey doktora bağlı, iyi, anlayışlı, güzel olması, her şeyin düzgün ve sorunsuz gitmesi kesinlikle doktora bağlı. Bunu söylemiştim zaten. Her şey gerçekten doktora bağlı arkadaşlar. Hmm. Ha. İşlemlerde aksilik olsa da, aksilikler yaşasak da hastaya bunu yansıtmıyoruz. Kesinlikle yansıtmıyoruz. <laughs> Size şöyle bir anımı anlatayım. Devlette staj yaparken hastanın ağzında endomotor eğesi kırıldı. Bu aslında genellikle hep yaşadığımız şeyden, hani o şeyi kanalı eğeyle tıkadığımız çok oluyor bazen, hani böyle kırılıyor kalıyor, yapabilecek bir şeyimiz yok. Onu oradan çıkartamayız da, dişin çekilmesi gerekiyor genelde. Bir gün böyle kırıldı işte, tam hekim şey yapıyordu endomotorla, genişletmeye çalışıyordu. Bir anda hekimle şöyle göz göze geldi. Bana, ben anlamıyorum tabii, yeni staja başlamışım, nereden bilebilirim ki endomotor kırığını falan. Böyle yaptı.
Ben kaldım hani hiçbir şey söyleyemedim. Neyse o, o, o an doldurmuş onu, tamam mı? Ben hiçbir şey anlamadığım için hastaya da yansıtmadım. O da hiç hastaya yansıtmadı bu arada. Doldurdu bir şekilde, gönderdi hastayı. Sonra dedi ki Yağmur dedi. Efendim hocam dedi. Bir şey fark ettin mi dedi. Yok dedim. Endomotoru soktum dedi kanalın içine. Boş çıkardım, fark etmedim mi dedi. Yo dedim, fark etmedim <laughs> dedim hocam. Hani böyle çıktı ama küçük bir şey çıktı. Ben de hiç dikkat etmemiştim zaten o sıralarda. Dedi ki kanal E'si dedi şeyin içinde kırıldı dedi. Ben onu öyle doldurdum dedi. E sen de iyi dedi, hiç hastaya yansıtmadın. <laughs> Bilsem, bilsem onu var ya, asla mimiklerimde tutamazdım. Ben böyle bir insana sinir olsam da veya ne bileyim bir olay yaşasam da dilim dursa da mimiklerim durmuyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten mimiklerime asla çözüm yok. Bu da böyle bir anı. Alın şimdi bununla ne yaparsınız <laughs> yapın. Neyse. Ne olursa olsun arkadaşlar, kanama da olsa, hastanın şuradan damarı da kesilse ona yansıtmıyoruz. Hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam ediyoruz. Yansıtmıyoruz yani. Diğer gerçeğimiz, her hasta hasta değildir. <laughs> Gerçekten şakasız yazmışım yani buraya. Her hasta hasta değildir arkadaşlar. Her hastanın amacı farklıdır. Her hastanın e, şeyi farklı. Bazı hasta vardır sadece fiyat sormaya gelir. Bazı hasta vardır geçerken uğrayayım röntgen muayene ücretsiz demiştir. Bazı hastalar vardır gerçekten hastadır. E, ama hasta muamelesi görmeyi bile hak etmiyordur. O zaman ne yapıyoruz? Ona hak ettiği muameleyi gösteriyoruz. Sakın böyle bir şey yapmayın ne olur. <laughs> Kovulmanızı istemiyorum. Ben diyorum ya size, ben bazen mimiklerimi tutamıyorum. Bazen şu çenemde durmuyor. Yani bir gün gerçekten kovulacağım. Hiç kovulmadım ama <laughs> bir gün kovulacağım bu şeyde hissediyorum. Bakın bu çok güzel bir şey gerçekten. Hekim alanına girmesini istemiyorsa hekimin alanına girmeyin arkadaşlar. Atıyorum nasıl oluyor? Şöyle, bazen hekimlerimiz bize e, yoğun olduklarında veya gerçekten yaptırmak istediklerinde şey diyebiliyorlar işte. Atıyorum benim hekimim. Yağmur dikiş hastası gelmiş. Ben yoğunum veya yemek yemem gerekiyor. Dikiş hastasının dikişini alır mısın? Tamam alırım. Yapabilirim. Tecrübem var. E, Yağmur ben e, simante ettim. Diğer hastaya geçeceğim. E, veya ne bileyim bir işim var, çıkıyorum, muayenem var. Sen siman atıklarını temizler misin? Bunu bana hekim izin verdiği süreçte yapabilirim. Yaparım. Çok güzel de yaparım. Mükemmel olur. Ama hekim benden bunu istemiyor. O sırada simante ediyor. Sen şey diyorsun. Hocam siz işte simante ettiniz, ben simante şeylerini temizleyeyim, siz çıkın.
Böyle bir şey sakın ama sakın yapmayın. Çünkü inanın hem o hekim için küfür gibi bir şey. Düşünsenize siz hekimsiniz ve diyorsunuz ki hocam ben bunu hallederim, siz gidin. Hani sen yapıyorsun ama ben yapayım hani. Ne gerek var? Böyle bir sorumluluğa hem hiç girmeyin hem de hekimin alanına girmeyin. Zaten bizim bölümümüz ne? Hekimin alanına girmeden, uzmanlık derecesine girmeden hekime yardımcı olmak. Bizim asıl görevimiz zaten bu. O yüzden hekimin alanına asla girmiyoruz arkadaşlar. Bunu e, hiç lütfen unutmayalım. Bu sektörde olduğumuz süreçte bunu hep aklımızın bir kenarına yazalım. Her gerçeğimiz zaman geçtikçe hocayla, hekimlerle aynı bilgiye sahip olmak. Gerçekten ona o kadar katılıyorum ki. Şöyle bir şey, hatta zaman geçtikçe değil, bu bölümden mezun olduğunuzda bile hekimlerle neredeyse aynı potansiyele sahip oluyorsunuz diyebilirim. Çünkü şöyle söyleyeyim, hekimlerin gördüğü konuları görüyoruz. Yani işte ne bileyim, diş morfolojisi, dişin yapısı, işte bağ dokusu, carçurt, anatomi, ilaç bilgisi, farmakoloji, ya böyle gerçekten görürken diyorsunuz ki ya ben hekim mi olacağım? Bana ne? Ben niye bunları öğreniyorum? Ama gerçekten işe başladığınızda anlıyorsunuz ki siz hekimin yarısısınız ve bunları bilmek zorundasınız. Ya bir işleme giriyorsun atıyorum, bir kanal yapacaksın. En iyisinden, en fiyakalısından hani şey diyebilirsin, hocam kaviteyi açtık işte şu pulpayı çıkardınız falan. Hani onunla aynı muhabbeti, aynı dili konuşmak vardır ya. Hekimle aynı dili konuşmak bile o kadar güzel bir şey ki. O kadar bence insana böyle ne bileyim şey kazandırıyor yani. Nasıl diyeyim size? Özgüven mi artık her neyse. Bence onun o verdiği e, haz, mutluluk bile bir farklı olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden kızlarım, eğer imkanınız varsa bölümü kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Sadece kızlar için değil, erkek, yani bir sürü erkek takipçim de var. Ee, ne kadar erkeklerin özel sektörde yeri az olsa da devlette birçok e, çalışan erkek asistan arkadaşım vardı devletteyken. Hani sizin de yeriniz var. O yüzden imkanınız varsa kesinlikle bu bölümü okuyun. Kendinize katabileceğiniz şey hani fazla oluyor. O yüzden diğer soruma geçiyorum. Hastaya söverken içinden söv, yüzüne yansıtma. <laughs> Bunu yapabilen gerçekten var mı? Ya ben yapamıyorum çünkü de. Yani evet, hastalara çok fazla sinirleniyorum bazen. Yani hiç olur olmadık şeyler yapabiliyorlar hasta koltuğunda veya ne bileyim bir beş dakika on dakika geç kalsa erken alınmak istiyor veya ne bileyim erken geliyor, erken alınmak istiyor. Bazen o mimiklerimi tutamıyorum. Bir şeyler söylemek istiyorum ama sonra borçlarım aklıma geliyor ve vazgeçiyorum. <laughs> Yani bazen susmak gerekiyor arkadaşlar. O mimiklerimize de sahip oluyoruz. Gelelim diğer bir e, gerçekle. Bel fıtığı, boyun fıtığı, sinir stres, e, diş sıkma. E, bu bölüme başladıktan sonra bunların hepsini meslek hastalığı olarak böyle not defterinize yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de bel fıtığı olmasa da boyun fıtığı üçüncü yılımda patladı. Tam böyle şuramda, sağ kısmında bir boyun fıtığım var. Güzel bir şey. Bana bir bu meslekten bir anı. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Her mesleğin bir hastalığı olduğu gibi bu mesleğin de bir hastalığı var. Sadece bizim değil, hekimlerimizin de aynı şekilde. Hekimim yirmi altı yaşında, onun da boyun fıtığı var yani. Adamcağız, yapacak bir şey yok. Ee, insan görmeye tahammülü varsa bu bölüme gelsin demişler. Gerçekten bir süre sonra insan görmeye tahammülüm, yani tahammülüm olmuyor benim. Hani şey diyorum, bugün hasta görmek istemiyorum lütfen. Ben bunu bazen Instagram'dan paylaşıyorum, şey yazıyorsunuz bana. E o zaman niye buradasın? O zaman niye bu bölümdesin? O zaman niye bu kliniktesin diyen arkadaşlarım bile var. Ya ben evimde bazen ailemi bile görmek istemiyorum. Ben bazen nişanlımı bile görmek <laughs> istemiyorum. O kadar çok insana doymuş oluyorum ki bazen gerçekten kimseyi görmek istemiyorum. Hani o kadar insanlarla muhatap oluyorsun, işte ne bileyim sorununu çekiyorsun, nazını çekiyorsun. Bir süre sonra gerçekten kusasım geliyor. Görmek istemiyorum yani, tahammülüm dahi olmuyor. O sırada ne yapıyorum? Açıyorum Serdar Ortaç'tan bir tane. <laughs> Gerçekten bazen böyle müzikle bazı şeyleri dağıtıyorum. Kafamı dağıtıyorum. Biraz kendime geliyorum. O sırada yerime birilerini sokuyorum veya sakinleşene kadar en azından. Kendime gelmeye çalışıyorum. Yoksa gerçekten kendimi tutamıyorum. <laughs> Yani kötü şeyler, istenmeyecek şeyler yaşanabiliyor. Steril kesinlikle iyi bilinmeli demiş. Evet, gerçekten sterilin iyi bilinmesi gerekiyor. Yani e, bilinmesi gereken gerçeklerden bir tanesi de bu meslekte steril diye bir gerçeğin olduğu. Bu aletler tek kullanımlık değil e, ve steril denilen bir alan var. Bizimkisi de şurada, şurada bir kapı var, görüyorsunuzdur. Bizim sterilimiz de orası, büyük bir oda. E, gerçekten titizlik ve özen isteyen bir bölüm. Orası apayrı bir bölüm gerçekten. Hani e, steril diye bir alan yapmışlar. O alana bir isim vermişler ve oranın bir ciddiyeti var arkadaşlar. Hani oranın bir e, gerçekten bir ehemmiyeti var. Hani normal bulaşık yıkar gibi yıkayıp atıp atamıyorsun onları köşeye. Gerçekten bu bir gerçek ki düzgünce temizlenmediği süreçte o aletler paslanıyor. Biz burada kaç kere unutulmuş, paslanmış alet işte ya da ne bileyim iyi yıkanmayan aleti, böyle bildiğiniz o tel var, belki kullananlarınız vardır aranızda. Onunla böyle bildiğiniz pas, yani kir kazıdık.
Ee, onun iyi yapılmadığı süreçte hem klinik size sıkıntı çıkartır, hem hekiminiz hem de hastaya karşı ve hekime karşı mahcup olursunuz. Hani düzgün steril edilmediği, güzel solüsyonlarla bir e, match yapılmadığı süreçte gerçekten kötü sonuçlar ortaya çıkıyor. O yüzden steril denilen gerçeği iyi bilmemiz gerekiyor. Evet, video şimdilik bu kadardı. Eğer bu videonun part ikisini isterseniz, bilinmesi gereken gerçekleri e, biraz daha böyle içselleştirerek, ne bileyim aletlere kadar yansıtıp hani değişik böyle bir konu haline getirmemi isterseniz e, yorumlara bekliyorum. Kesinlikle bu videoyu da en kısa zamanda yayınlayacağım. E, çünkü çok bence güzel bir konuydu. Bilinmesi gereken gerçekler e, daha fazla aslında ama böyle, böyle yavaş bir giriş yapalım istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenerek izlersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.